Arkadaşlar, Yıldırım Otomotiv olarak ön balata değişiminin tarifini yapacağız. Arabayı lifte kaldırdık. Lastikleri sağ ve sol söktük. Ön fren kaliperi. İki tane civatası. Üstte ve altta var. Alttakini söküyoruz. Balataları çıkartıyoruz. 13 yarım ver oğlum. Türk milleti olarak sigara tabi can damarımız. 13'lük alttaki civatayı söküyoruz. Açık ver bana bir 17 açık ver. Çek ciğerler bayram etsin. YouTuber arkadaşımız yayınlayacak. Ben de sizlere yayınlayacağım. Tabi sigaradan dolayı belki yayın kaldırılabilir, belki kaldırılmayabilir de. Gerçi millet gündüz gündüz bonzai içiyor. Kaldırmıyorlar ama ön balatalarımız bitik. Gördüğünüz gibi. Pistonlarımızı geri itiyoruz. Sonra balatalarımızı bu şekilde takıyoruz. Bu şekilde diğerine takıyoruz. Sonra kaliperi şu şekilde kapatırken şuradaki sekmanlar kaliperin üstüne oturacak. Bir kere şöyle bastırıp 13'lük civatasını alıyoruz. Sıkıyoruz. Ve ön fren balata değişimimiz bitmiş oluyor. Yıldırım Otomotiv sunar.